Boğa burcu ile İkizler Burcu ilişkisi. Boğa burcu, toprak elementinden, sabırlı, güvene düşkün, hayatında istikrar isteyen bir burçtur. İkizler burcu, hava elementinden, hızlı düşünen, konuşkan, sürekli yenilik ve değişim arayan bir karaktere sahiptir. Bu iki burç bir araya geldiğinde, durağanlık ile hareketliliğin çarpıcı bir birleşimi ortaya çıkar. Aşk ve duygusal uyum. Boğa, sevdiği kişiye bağlı, güvenilir ve sadıktır. İkizler ise daha özgür ruhludur, bağlanma konusunda daha temkinli davranabilir. İlişkinin başında boğa, ikizlerin enerjisine hayran kalırken, ikizler, boğanın huzur veren yapısını çekici bulur. Fakat zamanla boğanın güven ve istikrar beklentisiyle ikizlerin özgürlük isteği çatışabilir. Zorluklar, inatçılık vesaire değişkenlik. Boğa inatçı ve sabit fikirlidir. İkizler ise sürekli farklı şeyler denemek ister. Kıskançlık riski. Boğa sahiplenici olabilir. Bu da sosyal ve dışa dönük ikizleri zorlayabilir. İletişim farkı. İkizler konuşarak sorunları çözmek ister. Boğa ise susarak tavır koyabilir. Güçlü yönler boğa. İkizlerin dağınık enerjisini dengeleyebilir. İkizler, boğaya hayatın renkli yanlarını gösterebilir. Doğru dengeyi kurduklarında birbirlerini tamamlayan bir çift olabilirler. iki bin yirmi beş yılı için astrolojik yorum. iki bin yirmi beş yılında Boğa N İkizler ilişkisi özellikle iletişim ve güven konularında sınavdan geçecek. İlkbahar döneminde Mart-Mayıs ilişkide heyecanlı başlangıçlar olabilir. Yaz aylarında Haziran-Ağustos kıskançlık ve özgürlük çatışmaları gündeme gelebilir. Yılın sonlarına doğru Kasım-Aralık ilişkide denge ve uyum sağlanırsa kalıcı bir birliktelik mümkün olabilir.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.